Evet, bugün sizlerle togg oyunlarını inceliyoruz.
Togg otomobilimiz yerli ve milli.
Togg yazalım. Sadece togg yazmak biraz yetersiz oldu. Togg sürme yazdım ben. O yüzden 3 tane gözüküyor şu an anladığım kadarıyla. Birincisi ekran fotoğrafları birbirini tekrar ediyor ve yorumlar pek iyi değil gibi. Neyse, ikincisi orada bir logo vardı galiba. İkincisinin en azından ekran fotoğrafları farklı. Evet, videosu bile var. Evet, bunu da indirelim. Üçüncüsü de burada. Bunun da yine fotoğrafları var. Evet. Togg oyun. Togg simülatör. Hayır, yok sanırım. 3 oyunumuz var. Başka oyun yok. Evet, burada ne yazıyor? Denemek istediğiniz parkuru seçin. 3 tane parkur var. Birinciyi seçtik. Elektrikli araba böyle ses çıkarıyor muydu ya? Evet. Buradan diğer araçlara geçelim. Gemlik mesela. Bastık. Şimdi ne olacak? Aa, menüye bastım yanlışlıkla. Tamam. Burada üretimde olan togglar var. Tekerleksiz togglar. Galiba üretim yerindeyiz. Şimdi size nasıl güzel araba sürdüğümü göstereceğim. Evet, işte bu şekilde sürüyorum. Ay pardon. O sayılmaz. Elektrikli araba ilk defa sürüyorum. Bakın nasıl da güzel sürüyorum. Evet, işte böyle güzel sürüyorum. Başka bir araç seçelim. Neye basmam gerekiyor? Onu bir öğrenebilirsem eğer. Yine menüye bastım. Niye menüye basıyorum arkadaşım?
Sen malsın.
Başka bir şey mi yok? Tuş. Neyse, başladık. Evet. Biraz drift yapma zamanı. Evet, burada başka togglar var. Pardon, pardon. Onlardan niye ses çıkıyor? Biri açık kalmış galiba. Bakın ses geliyor. Duydunuz mu? Neyse. Buradan gemliğe bastık. Suva ya da sedana birine basalım. Bastık. Heh, oldu. Tamam. Doğru şey. Ha. Hey. Bir kere daha bastığımda böyle farklı bir evrene gittim. Evet. Böyle evrenler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Neyse ki çözüldü. Bir daha basarsanız geliyor. Gemliğe bir daha basalım. Heh. Bir siyah olanı alalım şimdilik. Evet, burada başka neler varmış? Yokuşumuz var, bir otoparkımız var. Girelim otoparkımıza girelim. Güzel sürüş, güzel hassasiyet. Orada başka bir arabamız varmış. Pamukkale. Şöyle aracı da değiştirmiş olduk. Diğer Togg'a geçtik. Sanırım bu kadar. Evet. Diğer oyunumuz, hemen geçtik. Hemen basıp girelim. Bunda güzel bir karşılama ekranı. Dil seçeneğimiz de mevcut. Araplar için bile var. Evet. Wow, sürüş şeyi, yöntemi, oyun kontrolü, tarzları da seçebiliyoruz. Aa, bu şey değil mi ya? Neydi ya? Bir oyun vardı. Işık yakabiliyoruz.
Evet. Hey, neye çarptım orada? Ama o suçlu. Burada da ne varmış? Yeni model togg araçlarımız yüklenecekmiş. Tamam. Burada şey seçenekleri de var. Gördüğünüz gibi yeni model togg arabaları yakında yüklenecektir. Tamamdır. Şu şekilde görünüyor. Hemen modifikasyonlarımızı yaptık. Modifiyemizi. Bakalım burada biraz modifikasyon seçenekleri varmış. Jantımızı seçelim ama paralı. Parayı nasıl kazanacağız? Oyunda büyük ihtimalle. Bir şey fark ettim. Ben böyle bir şeylere basınca rastgele oluyor. Kilitli olsa bile. Bakın. Rastgele bastım ve oldu. Sanırım gizli bir kilidi, oyunun hilesi olabilir. Evet. Jantı bile bu şekilde değiştirebiliyorum. Bakın. En pahalı jantı aldım şu an. Yani para kazanmadan da bu şekilde yapabilirsiniz sanırım. Zombi moduna da bir denedim ama o sanırım olmuyor. Neyse, karlı. Gördüğünüz gibi mevsim seçeneklerimiz de mevcut. Öbür oyunumuza geçelim. Burada da yine modifikasyon seçeneklerimiz var. Yine dillerimiz var. Biraz daha fazla. Burada grafikler, müzikler seçenekleri. Işık. Işığın şu geliş animasyonuna bakın bir de. Hop geliyor. Jantlar. Burada ücretsiz. Burada da bir rüzgarlık. Üstte küçük bir şekilde rüzgarlık geliyor. Burada da işte yükseklik. Jantların ayarlayacağınız şey, arabanın yüksekliği şöyle. Bizim millet böyle sever. O yüzden böyle yapalım. Renk. Bunda renk seçeneği geniş. İstediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Gerçek modifikasyon buna derim. Tamam, biz yine siyah yapalım. Burada Atatürk imzası, Atatürk portresi, Atatürk, bir tane daha Atatürk portresi ve takım logoları. Bizimki düz olsun. Buraya da bu neymiş acaba bakalım. Plakaya mı yazıyor? Evet. Mükemmel. Plakaya isminizi yazabilirsiniz bu oyunda. Evet, şu şekilde görünüyor aracımızın son hali. Başka ne varmış? Burada işte ön parçanın adı neyse onun seçenekleri var. 3 tane.
Far seçenekleri ama hiçbiri beyaz değil. Hep farklı renkler var. Neyse şöyle önünde uyumlu olsun. Biri Türkçe, biri İngilizce. Damage area. Neyse buna girelim. Damage area. Yani damage yiyeceğimiz area. <laughs> Area. Bende de hem Türkçe hem İngilizce oldu. Neyse işte böyle bir yer gibi gözüküyor. Bunda el frenimiz var ve direksiyonu görüyorsunuz. Togg direksiyon PNG. Evet. Ben de güzel sürebilirsem eğer. Şöyle önden gözüküyor. Etraf bu şekilde. Şuradan bir yukarı çıkalım. Kamera açıları da var. Ama böyle göremeyeceğiz. Neyse burayı hızlandırdım. Çünkü çok uzun sürdü. Hop atladık. Allah. Araba bir dakika, tampon geride kaldı. Evet, bu da farklı bir togg modeli olmuş oldu. Bir de şuraya girelim. Bu artık fantaziye giriyor. Yani bu yapılma nedeni burayı bilmiyorum. Gerçekten damage. Aman. Hey, arabamı rahat bırakın. Aman Allah'ım, ne hale gelmiş. Aa, R tuşuna basınca sürekli uçabiliyorsunuz. Bu da başka bir özellik. Hop, R, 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 R. Sanırım bu kadar. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Burada da grafik ayarları var. Mükemmel, ultra, yüksek grafik gibi seçeneklerimiz mevcut. Görüşmek üzere.